Evet arkadaşlar, sezon bitti. Havuzumuzu artık kış sezonuna hazırlıyoruz. Havuzun içine görelim şimdi. Havuzun içi tabanda yavaş yavaş yeşermeler başladı. Kış sezonunda eğer bu şekilde bırakırsanız havuzun içi tamamen yeşil olur. Yaz sezonu geldiğinde temizlemesi zor olur. Onun için yapmanız gereken havuzunuza göz taşı atmak. Göz taşı nedir derseniz, göz taşı işte budur. Ziraatçilere gittiğiniz zaman göz taşı istiyorum derseniz size mavi renkte göz taşını verecektir. Yaklaşık 70 ton havuza 2 kilogram göz taşı almanız ve karıştırıp suyla kovada güzel karıştırıp havuzun her bölgesine yaymanız yeterli olacaktır arkadaşlar. Diğer videomuzda karıştırmasını göstereceğim. Teşekkürler. Arkadaşlar, ilk videomuzda size tarif etmiştim ama yine anlatayım. Havuzumuzu kış sezonuna hazırlarken, yani kış sezonuna hazırladığımız zaman artık havuza kimse girmeyecek. Havuzun içine kimse girmeyecek. Sadece havuzun temiz kalması, hep temiz olması, yaz sezonunda daha kolay temizlenmesi, alttaki yeşil yosunların daha kolay çıkması için havuzumuza göz taşı uygulaması yapacağız. Öncelikle kovamızı hazırladık. Maşrabamız hazır ve göz taşımız hazır. Şimdi öncelikle suyumuzu alıyoruz. Göz taşımızı suyun içine dökelim. Bu uygulamaları yaparken yavaş yavaş yapsanız, acele etmeseniz iyi olur. Bu şekilde göz taşımızı döküyoruz. Dökerken yüzünüze gözünüze sıçramasın. Evet. Şimdilik bu kadar yeterli. Önce bir karıştıralım. Göz taşımızı şimdi karıştırıyoruz arkadaşlar. İyice karıştırıyoruz. İçinde topak kalmayacak şekilde güzelce göz taşımızı karıştırıyoruz arkadaşlar. Şimdi biraz su ekleyelim. Aynı zamanda suyun içinde mikrop oluşmasını, sinek oluşmasını, böcek oluşmasını bu göz taşı engelleyecek. Tertemiz, hep tertemiz olacak.
Sivrisinek olmasın diye de bu uygulama çok önemli. Aynı zamanda diğer sezon yüzmeye hazırlarken havuzu göz taşı olduğu için havuzun temizlemesi kolay olacak arkadaşlar. Evet. Güzel karıştırdık. Şimdi havuzun içine dökelim. Her bölgesine, bu yarısına şimdi yarısını bu yarısına uygulayacağız. Yarısını öbür yarısına. Zaten havuzun içinde dumanlar oluşmaya başladı. Bakın şuraya. Havuzun içinde bu duman zamanla aşağıya doğru çökecek. Evet arkadaşlar, çok az dibinde var. O da önemli değil. Şimdi diğer kiloyu da diğer yarısını uygulama yapacağız. Diğer videoda görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, şimdi 2 kilogram göz taşı almıştık. Bu 2 kilogram göz taşının 1 kilogramını suda karıştırdık ve havuzumuzun yarısını ne yaptık? Güzel karıştırdığımız göz taşını havuzumuzun yarısına verdik. Şimdi diğer kilo göz taşını, arkadaşlar göz taşı bu. Mavi, biraz nemli gibi bir ilaç. Bunu suyla karıştırıp da verebilirsiniz. Direkt de verebilirsiniz ama suyla karıştırırsanız daha iyi olur. Şimdi biz bir kovamızın yarısına kadar su doldurduk. Göz taşımızı içine dökeceğiz. Güzel. Boşaltıyoruz. Bu işlemleri yaparken sakin olmanızda fayda var. Yavaş yapın. Şimdi sopa yardımıyla göz taşını güzel karıştıracağız. Bazıları buna bordo bulamacı diyor.
Ağaçlara veriliyor. Bu işlemi yaptığınız zaman bu bulanıklık yaklaşık 2-3 gün, 4 gün bu şekilde sürer. Daha sonra bu bulanıklık aşağıya çöker ve havuz tertemiz görünür ama havuzda yüzülmez. Kesinlikle göz taşı yaptığınız zaman havuza kimse girmemeli. Bu işlem sadece kışın kullanılmayan havuzlar için geçerlidir. Kışın kullanılmayan havuzlara göz taşı yapmalısınız. Yaklaşık 70-80 ton bir havuz için 2 kilogram göz taşı yeterlidir. Bu göz taşını şimdi öbür yarıya vereceğiz. Oraya geçelim. Arkadaşlar şimdi göz taşı uygulaması yapıyoruz. Kışın kullanılmayan havuzlar için. Yani kışın havuzu kullanmayacaksınız. Göz taşı uygulaması yapıyoruz. 70 tonluk bir havuz için 2 kilogram 2 kilo göz taşı aldık. Mavi renkte oluyor. Kovanın içinde gördüğünüz gibi. Karıştırdık suyla. O kovaya su ekleyip tekrar dökeceğiz. Şimdi diğer yarıdan bu işlemi yaptık. Diğer videolarımızda görebilirsiniz. O tarafa göz taşını verdik. Şimdi bu kilogramı da 2 kilo almıştık. 1 kilosunu orada karıştırdık. Havuza döktük, serpeledik. Her yere ulaşacak şekilde. Diğer kilogramı da buraya dökeceğiz. Buraya vereceğiz. Biraz da yaklaşık bir iki maşraba da denge havuzu vereceğiz arkadaşlar. Denge havuzuna da kışın mikrop üremesin diye. Bu işlemi neden yapıyoruz? Havuzda değişik bakteriler oluşmasın diye, yaratıklar oluşmasın diye. Evet, yaratıklar, küçük küçük yaratıklar oluşmasın diye. Artı yosunlama oluşmasın. Seneye sezon açıldığı zaman daha kolay temizlensin havuz diye. Sivrisinek oluşmasın diye bu işlem yapılıyor. Evet. Şimdi önce karıştırdığımız göz taşına biraz daha su ekleyeceğiz. Havuza klor verir gibi, asit verir gibi işlem yapıyoruz. Şimdi güzel karıştırıyoruz. Bu işlem yaptığınız zaman havuza kesinlikle kimse girip yüzmemesi gerekiyor. Sadece kışın kullanılmayan havuzlara yapılan bir uygulama. Şimdi havuzun her yerine buna dokunabilirsiniz, sorun olmaz. Göz taşını sepeleyeceğiz.
Her yere döktüğünüzden emin olun. Zaten karıştırma yapacağız. Onu da diğer videomuzda göstereceğim size. Kovaya biraz daha su ekleyelim. Biz bu işlemi yaklaşık 10 yıldır kışları yapıyoruz. Herhangi bir sorun olmuyor. Sezon açıldığı zaman havuzu açmak daha kolay oluyor. Görüntü olarak da havuzunuz bu suda gördüğünüz gibi temiz olacak. Bir hafta sonra, yaklaşık en geç bir hafta sonra bu gördüğünüz bulanıklık çökecek. Evet, şimdi işlemleri yapalım ve bitsin. Teşekkürler, iyi günler. Havuzumuza göz taşı uygulaması yaptık. Gördüğünüz gibi havuzumuz mavi bulanık oldu. Göz taşını suyla karıştırıp yaklaşık 70 kilogram, 70 tonluk bir havuza 2 kilogram göz taşı uygulaması yaptık. Şimdi birazında, göz taşının birazını da denge depomuza vereceğiz. Şimdi denge depomuza vereceğimiz miktarı size göstereyim. Gördüğünüz gibi biraz da göz taşını denge depoya. Neden yapıyoruz bunu? Denge depoda mikroplar oluşmasın diye. Gördüğünüz gibi denge depomuz bayağı su olmuş yağmurdan dolayı. Bu suyu dışarıya öncelikle vermemiz gerekir. Daha sonra denge depoya ilaçlama yapalım diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, bu suyu, denge depodaki suyu dışarıya vereceğiz. Denge depoyu boşaltacağız. Daha sonra buraya göz taşı vereceğiz. Bakın sinekler oluşmasın, sivrisinek oluşmasın diye buraya göz taşı dökeceğiz. Ama burada su doluyken ve yağmur suyu gelirken bu olmaz. Yağmur suyunun buraya bir şekilde gelmesini engelleyeceğiz. Onun tıkamasını yapacağız. Ve daha sonra bura boşken içine göz taşını vereceğiz ki her zaman temiz kalsın.
Evet arkadaşlar, kış sezonunda havuzumuzu hazırlarken havuzumuza göz taşı uygulaması yapıyoruz. Göz taşı uygulamasını yaptıktan sonra bu şekilde bulanık görünür. Çok az bir devir daim yaptıracağız. Havuzun içinde su devir daimi yaptıracağız. Ve daha sonra bir hafta sonra bu mavilik aşağı doğru çökecek. Karıştırmamızı da bu şekilde kovada yapıyoruz göz taşını. Biz artan kovamızı denge depoya verecektik ama denge depoda yağmurdan dolayı dolmuş. Onun için denge depoyu önce boşaltacağız. Daha sonra göz taşı dökeceğiz içine. Boşaltmadan önce denge depoyu, artık bir daha denge depoya hiçbir şekilde yağmur suyu gelmesin derseniz biz böyle bir kapak düşündük. Bu kapağı buraya takıyoruz. Denge depoya su dolmasın arkadaşlar. Bu şekilde isterseniz bu tarafını takarsınız. Artık onu siz ayarlayacaksınız. Denge deponun içine su dolmaması gerekiyor. Bu şekilde. Denge deponun suyu dışarıya aksın arkadaşlar her zaman. Denge deponun içine su dolarsa her zaman bakteriler oluşur, sivrisinek oluşur. Onun için denge depondaki suyu şimdi boşaltacağız ve daha sonra bu gördüğünüz göz taşını denge deponun içine dökeceğiz. Yaklaşık denge deponun içinde su ne kadar kalacak? Bir yaklaşık 20 santim 50 santim kalması yeterli. Yüksekliği 50 santim olsa yeterlidir. Evet arkadaşlar. Göz taşını havuzumuza verdik. Şimdi kovada suyla karıştırdık. 70 tonluk havuzumuza 2 kilogram göz taşı aldık. Güzel kovamızda karıştırdık. Kovamız bu şekilde içinde karıştırdık. Şimdi devir daim yapıyoruz motorumuzu. Çünkü borulara da göz taşılı su girsin diye tüm borularda olsun ki bakteri üremesin. De aynı zamanda filtremizde de göz taşı olsun. Süpürgeyi de açıyorsunuz. Ben size yine göstereyim. Gördüğünüz gibi süpürgeyi açıyorsunuz. Denge kapalı, besleme açık ve daha sonra diğer besleme de açık. Gördüğünüz gibi beslemeler açık, denge kapalı, süpürge açık, dip emiş açık. Evet. Devir daim yapıyoruz ki borularda da ve filtrede de göz taşı olsun arkadaşlar. Bakteri üremesi bütün kış boyu olmasın. Bu kışa hazırlık. Tekrar söylüyorum. Besleme açık, dip emiş açık, denge kapalı ve süpürge açık arkadaşlar. Bu şekilde yaklaşık 2 dakika Devir daim yapmanız. Evet arkadaşlar. Havuzumuza göz taşı verdik. 70 tonluk havuzumuza yaklaşık 2 kilogram göz taşını kovamızda su ile karıştırıp havuzumuzun her bölgesine, diğer videolarımızda daha açık izleyebilirsiniz. Havuzun her bölgesine maşraba yardımıyla döktük. Şimdi de havuzda devir daim yapıyoruz. Süpürge açık, besleme açık, denge depo kapalı, dip emiş açık şeklinde havuzumuzda devir daim yapıyoruz. Göstereyim şimdi. Evet, göz taşı uygulaması yaparken süpürge açık en solda, dip emiş açık ve denge kapalı ve beslemeler açık olacak. Filtreden geçecek su ve göz taşılı su her borunun içinden geçecek ve orada kalacak artık. Ve bakteri o borunun içinde üremeyecek. Denge depoya dahi göz taşı atmanızı tavsiye ederim. Kış sezonu için sadece bu uygulamayı yapmalısınız. Kış sezonunda havuza kimsenin, göz taşı olan havuza kimsenin girmemesi gerekiyor. Şimdi devir daimimizi yaptık. Yaklaşık 2 dakika kapatıyoruz. Bu devir daimi yaklaşık 3 dakika 5 dakika çalıştıracaksınız. Havuzun bütün borularına, dip emişe, süpürgeye, beslemeye ve